Anne ben çıkıyorum. Hah, gelecek misin sen de pastaneye? Süper, gel o zaman bir hayırlı olsun der çıkarız.
Ha yok, benim başka bir iki işim var, onları halledeceğim.
Hayırdır Neriman Hanım? Başka bir iki işim var falan, gizemli konuşmalar.
Aman sana hesap mı vereceğim canım bu yaşta? <laughs> Hayret bir şey.
Aa, bana bak annesini takip ederim ha. Ne oluyor ya?
Su saatini üstüme geçireceğim Sibel Hanım. Oldu mu? İstersen sen git o işi hallet. Ben senin yerine gezeyim.
Ay yok. Ay, Kübra ile Derya çok ayıp olur şimdi gitmezsem değil mi? Hadi ben kaçtım. Bay bay.
Selam söyle.
Aleykümselam.
Çok güzel bir isim bulmuşsunuz.
Hayatımızda böyle tatlı şeyler de olsun istedik. Açılışa gelmene sevindim. Biz seni yarın bekliyorduk.
İlk hafta biraz gevşekti ortalık. Ben de geleyim dedim.
İyi yaptın. Evet girelim.
Ortak hadi dükkanı açsana.
Sen aç.
Aa, ben niye açayım canım? Her sabah açacak olan sensin. Hadi sen aç. Hadi hadi. Hadi bismillah.
Geçin bakalım. Hoş geldiniz.
Ne ara yaptın?
Yaptım.
Çok güzel görünüyor.
Kübra burası çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Beğenmek ne demek? Çok beğendim. Ellerine sağlık. Elif?
Hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Açılışa yetişemedim galiba.
Ya zaten öyle çok açılış gibi olmadı işte. Anahtarı çektik, açtık. Yani sevdiklerimiz burada. Değil mi? Daha ne olsun? Hem ben eminim. Zeliha anne de görüyordur burayı.
Görüyordur.
Eminim en çok Zeliha abla sevinirdi. Torununun annesinin güçlü olduğunu görmek onu çok mutlu ederdi. Ferah yer olmuş ya. Hayrını görün.
Ay benim Elif'in patron kızı mı oldu? Ha? Boncuk. Emir görüyor musun? Patron kızı olduğundan beri duruşu değişti.
Hayırlı olsun. Yeni mi açıldı burası? Evet.
Evet. Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun geçin böyle. <clears throat> Menüler. Ben menü getireyim size.
Pardon.
Siz de bakın. Buyurun. Benim sana bir teklifim var.
Allah Allah. Neymiş o?
Ben diyorum ki gel burada bizimle çalış.
Süper olur.
Hem benim de güvenebileceğim servis elemanına ihtiyacım var.
Servis elemanı. Garsonluk mu yapacağım yani Kübra?
Ya yok. Bak burası artık bizim. Hepimizin. Yani kimin eli hangi işe değerse onu yapacağız işte.
Burası bizim falan değil. Sizin. Benim kimsenin merhametine ihtiyacım yok. Sağ ol.
Ne fark eder Sibel?
Zaten benim de kimseye merhamet gösterdiğim yok. Ya ben öyle kimseye acıyacak kadar üstün bir durumda değilim ki. Derdim o değil benim. Biliyorum yani böyle bir yerde çalışmak istemezsin. Ama en azından kendi alanında iş bulana kadar. Geçici olarak yani. Hem birlikte çok eğleniriz burada.
Burası sizi bile zar zor geçindirecek. Yani ay kusura bakma da insan pastane deyince iki masadan daha fazlasını hayal ediyor işte.
Bırak masayı falan. Ya biraz olumlu düşün. Diyorum sana, burası özel tarifli pastalarıyla ünlü bir pastane olacak. Güven bana.
Butik pastane. Aynen.
Burası mı?
Ay burası. Beğenemedin mi? Yıllardır o çalıştığın kadar yere moda evi dedin. Biz ağzımızı açıp yüzlemedik sana. Şu kadardı ya.
Hem öyle üç masa falan az da değil yani. Ya insanlar burayı niye sevmesin? Lezzetli pastalarımız, kaliteli hizmet, güler yüz. Bence yakında burada insanlar yer bulamayacak. Rezervasyonla gelecek.
Güler yüzlü Sibel. Dünyanın en kısa fıkrası.
Canım ben bir tane gülümsememle koskoca şampuan firmasının satışlarını arttırdım. Hatırlatırım. İki tane kurabiye mi satamayacağım? Ben aklıma koyarsam burası İstanbul'un en iyi pastanelerinde ilk ona girer. Ver bakayım şunu. Nerede bunun peçeteleri?
Masada.
Bu fincanlar ne Allah aşkına ya? Yakışıyor mu hiç buraya? En kısa zamanda güzel fincan alınacak, tamam mı? Kusura bakmayın, uzun sürdü biraz. Yeni açıldı tabii, oluyor böyle şeyler. Afiyet olsun.
Güzel iş çıkardın ortak.
Sen de hiç fena değilsin.
Bu kadar basit.
İlk müşterilerimiz.
Buyurun. Ben Neriman. Telefonda konuşmuştuk.
Ha, buyurun tamam.
Sağ ol.
Buyurun hanımefendi. Buyurun.
Teşekkürler.
Şimdi önerilerim. Bugün özel çok güzel bir kara orman meyveli pastamız var. Ondan sonra eklerlerimiz var. Çok güzel cheesecake'imiz var. Bir de çikolatalı trüf toplarımızı önerebilirim size.
Tamamdır, bir bakalım. Ben bir sütlü kafe latte rica edeyim lütfen.
Sütlü kafe latte. Tabii yalnız kafe latte dediğiniz zaten sütlü olur. Siz?
Ben biraz düşüneyim.
Yemin ederim müşteri her zaman haklıdır yıkar bu. Garson her zaman haklıdır yapar. Yakında yapar bunu.
Yalnız şu çok güzeldir. Hepsi günlük hazırlanıyor.
Ben asıl Neriman abladan korkuyorum. Acaba Sibel'in burada çalıştığını öğrenince bana neler diyecek?
Ya bırak. Neriman ablanın kızına layık gördüğü işlerin sonunu da gördük. Böylesi daha iyi.
Ben bir ekler alayım ama büyük olsun. Yanında da diyet kola.
Büyük ekler,
Yanında diyet kola.
yanında diyet kola. Hemen getiriyorum. Bir tane büyük boy ekler. Yanında da diyet kola. Bir tane de latte, sütlü.
Latte. Sibel sen latte yapmayı biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.